21 günlük bolluk çalışması 17. gün Altın Koza. Gözlerinizi kapatın ve birkaç uzun derin nefes alın. Aldığınız her nefes ile bedeniniz rahatlıyor ve gevşiyor. Şimdi aldığınız her nefesle bacaklarınızın rahatlamaya başladığını hissedin. Kalçalarınız ve gövdeniz rahatlıyor ve gevşiyor. Her şey son derece yolunda. Ve şimdi aldığınız nefesler ile omuzlarınız ve kollarınız rahatlıyor ve gevşiyor. Aldığınız her nefes ile boynunuz, çeneniz, göz kapaklarınız, saç dipleriniz rahatlıyor ve gevşiyor. Bedeninizin bulunduğunuz zemin ile temasını hissedin.
Şimdi yüksek benliğinizin enerjilerini tamamen sizinle olması ve bu yere gelmesi için davet edin. Yüksek benliğinizden sizi Yunus frekanslarına hizalamasını isteyin. Şimdi Yunus enerjileriyle hizalandınız. Şimdi karşınızda rengarenk Yunusları görün. Etrafınızda dönmeye başlıyorlar. Bir çakranızdan girip diğerinden çıkıyorlar. Ve tüm enerji kanallarınızdan, meridyenlerinizden geçiyorlar. Auranızın tüm katmanlarında, fiziksel bedeninizde, çakralarınızda, meridyenlerinizde ve omurga kanalınızdaki yunusların enerjilerini hissedin ve arınıp dengelenmeye başladığınızı hissedin.
Şimdi yolculuğa hazırsınız. Kendinizi açık yeşil bir alanda görmeye başlayın. Üzerinize esen rüzgarı, güneşi, ormanın kokusunu hissedin. Ormandan gelen sesleri duyun. Şimdi önünüzde bir yol beliriyor. Bu yoldan yavaş yavaş ilerlemeye başlayın. Bu esnada rengarenk yunuslar etrafınızda dönmeye devam ediyorlar ve size eşlik ederek yolunuzu ışıklandırıyorlar. İlerledikçe çevrenin kaybolmaya başladığını görün ve önünüzde bir gökkuşağı köprüsü beliriyor. Ve şimdi bu gökkuşağı köprüsü sizi çok özel bir alana götürüyor.
Şimdi bu geldiğiniz alanda kutsal geometrik bir sembolün bulunduğu bir platform görün. Ve yavaşça o platforma doğru ilerleyin. Yavaşça o platforma doğru ilerleyin. Ve o platformun üzerine çıkın. Çevresinde aktive olması için doldurulması gereken birçok boş alan var. Bu alanlara Yunusların enerjisinin dolmasına izin verin. Bu boş alanlar Yunus enerjileriyle dolduklarında bu sembol aktive oluyor. Ve bu platformdan çıkan enerjiler çevrenizde büyük bir koza formu oluşturuyor. Bu koza gündelik hayatınızda sizi olumsuz enerji formlarından koruyacaktır.
Sevgi olmayan tüm bu enerjiler bu koza içerisinde arınıp temizleniyor. Bu koza ile hayatınızda olmasını istediğiniz veya değiştirip dönüştürmek istediğiniz durumlar için niyetler edebilirsiniz. Aldığınız her nefes ile kozanın daha da yoğunlaşıp güçlenmesine izin verin. Bu koza ile birlikte kendinizi hazır hissettiğinizde Gökkuşağı Köprüsü'nden yavaşça geriye doğru dönmeye başlayın. Kendinizi hazır hissettiğinizde fiziksel bedeninizi yavaşça oynatın ve gözlerinizi yavaşça açabilirsiniz. Su içmeyi unutmayın. Dileyenler deneyimlerini yorum olarak paylaşabilir. Bir sonraki günde görüşmek üzere.